Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Cennet papağanlarım kaçtı. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtılar? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama ikisi de firari. Baydan beri zaten video yapmıyorum. Bakın. Çöp çekmeye başlamışlardı. Böceklere yoğurmuş. Ya kafesi birisi açtı kapağını. Kaçtılar. Ya da bilmiyorum artık. Yani buradan kaçabilecek bir yerleri yok normal şartlarda. Hiçbir yerden kaçamaz. Nasıl kaçtılar? Hayret ettim. Şuradan aradan gelip ama burası sıkıştırır. Böyle. Yani aradan da gelemez. Hayret ya. Buradan da geçemez. Yani bu aralardan çıkmasının mümkün değil. Bence birisi bıraktı ya. Kapısını açtı. Bakalım artık. Hayırlısı. Belki ileride bir tane daha alırım. İki tane daha alırım. Evet. Antrenmana devam. Daha teke alamadım arkadaşlar kuşları. Şu beyazı uçuralım. Gel buraya. Beyazı. Bir de sabunimizi alalım. Bunları bir uçuralım. Beyaz sağda solda patlamaya başladı ama daha tam şey değil. Evet. Bunlar uçak olsun. Şuradalar. Geliyorlar yavaş yavaş.
Şurada yumurtam vardı. Maalesef boş çıktı. Yumurta boş çıktı. Yani boş çıkmadı da çıkamamış. Yavru çıkamamış. İçinden. Dur. Bakın dışarı çıkarsınız. Burada iki tane kardeş var. Gördüğünüz üzere. Bu kardeşlerin biri kocaman, biri de minnacık. Bakın. Aradaki farka bak. Bu büyük bir ihtimal ölür. Dik. Bakın arkadaşlar. Farka bakın aradaki. Dik dik. <clears throat> Burada da iki tane yumurtamız var. Kuşları azalttım yine arkadaşlar. Biliyorsunuz. Azaltacağım. Arkadaşlara bakalım. Neredeler? Kayıplar. Ha, buradalar. Valla hava hep böyle kapalı, yağmurlu. Hiç video çekesim de gelmiyor. Dedim bugün bir tane çekeyim, kısa bir video. Kısa bir video çekip atayım dedim. Zaten dün kuşun birini de atmaca aldı. Yani atmaca almıştır büyük bir ihtimal, yok çünkü ortalıkta. Şunun eşi. Burada yanar döneri vardı. Bu ballanın eşi vardı. Bık bık. Bunlar da şimdi kuşları gördün mü inerler ya. Hemen. Aha. Evet arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.